Peruk şeklindeki bu saçı göstereceğim size. İlk önce tepeden aynı kafayı ördüğümüz gibi örüyoruz. Mesela bunu da elli dörde kadar artırmıştık. Daha sonra elli dörtten sonra ben sayıları yazarım zaten. Dümdüz devam ediyoruz. Ve saçları ekliyoruz. Nasıl eklediğimi de göstereceğim. Bir tarafı yaptım, ördüm. Diğer tarafta da saçları, ipleri nasıl eklediğimi göstereyim. Ben nako pırlantayla örmüştüm. Bu şekilde iki kat ipi kesiyorum. Uzunluklarını bebeğin kafasındayken ölçersiniz. Böyle ikisini birden alıyorum. Çıkarıyorum. Aynı saç ekler gibi sadece ucuna ekliyoruz. Bu şekilde sabitliyorum. Daha sonra da istediğiniz gibi saç şekli verebilirsiniz. Ben mesela örgü yapıyorum.